Adam Team kanalının bir başka quiz videosuna daha hoş geldiniz. 5. bölümdeyiz. Bu sefer sorular Alp'ten gelecek. Ben cevaplayacağım. Sevgili Alp, neler hazırladın bana?
Hoş geldin Yamancığım. Sıra sende, biliyorsun ben bir önceki quizde 20 üzerinden 10 doğru yaparak cezadan kurtulmuştum.
Küllerinden doğmuştun. O videoyu şu izlesinler şurada bir yerde.
Günlerinden ilk videoyu koyalım. İlk 6 soruyu bilemeden ondan sonra geriye kalan 14 sorunun 10'unu bilmiştim. Bana bir soruda da çok iyi bir cevap yardımım vardı.
Vay be.
Onu da hiç unutmayacağım. Şu anda quiz'i sana yapıyoruz.
Yani rica ederim.
Yine aynı 10 soru bilmen gerekiyor. Bilmezsen ceza bulacağız sana.
Evet. Heyecanlıyım.
Temamızda bu sözü kim söyledi? Bakalım Yaman bu 20 sorunun kaçını bilecek arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada bizi ezmeyin.
Yani bana biraz magazinsel bir test geldi gibi anlıyorum ama neyse.
Evet. Biraz magazinsel. Şimdi sorumuza başlıyoruz.
Evet.
Ben okuyacağım sırayla. İlk sorumuz 35 yaşında PSG'den teklif aldım.
Tamam.
Onlar da yaşımın 35 olduğunu tahmin etmediler. 35 olduğunu duyunca şaşırdılar. 25 sanıyorlardı. Kim demiş bunu? <laughs> Bakalım. Mehmet Özdilek mi?
Tamam.
Pardon, böyle bir teknik arıza oldu. Mehmet Özdilek mi? Hasan Şaş mı? Hacı mi? Krasic mi?
Ha, vallahi bu tarz bir yani hiçbir fikrim yok ama bu tarz bir konuşmayı sanki Hasan Şaş yapar gibi geliyor bana. Yani Hacı macı yapmaz yani. O yüzden Hasan Şaş son kararım diyorum.
Bakalım. Bence güzel fikirdi ama bunu Mehmet Özdilek demiş.
Aa, peki.
Evet, ikinci sorumuzdayız. Bir gecede altı kızla dışarı çıktım. Hepsini birbiriyle aldattım ama takımımı asla aldatmadım <laughs> diyen oyuncu, diyen şerefsiz kimdir?
Abi ben bu quizde sıçtım ben sana söyleyeyim.
Ronaldinho mu, Totti mi, Sergen mi, Maldini mi?
Şimdi Ronaldinho değil bence. Maldini de değil. Sergen'le Totti arasında gidip geliyorum ama bu İtalyanlar çok böyle cümleler kurmakla şeyler.
Mantıklı.
O yüzden ben Sergen'in Türkiye'de böyle bir laf etmediğini düşünüyorum. O yüzden Francesco Totti eminim son kararım demek istiyorum.
Güzel bir cevap Yaman. Ben olsam Sergen derdim gibime geliyor ama güzel.
Mantık yürütüyorum.
Bence mantıklı mantıklı bakalım.
Evet.
Vay, bravo. 2'de 1. 2'de 1.
Güzel. Biraz moraller yerine geldi.
Tebrikler. Gladyatöre bak ya. Ben bilmiyordum öyle şeyler yaptığını Totti.
Tabii tabii.
Türk futbolunda aslında her şeyden biraz var ama hiçbir şey tam yok. <laughs> Bunu kim demiş? Hangi hoca demiş? Mourinho mu? Advocaat mı? Guardiola mı? Yoksa Rijkaard mı?
Tabii ki Advocaat ya da Rijkaard arasındayım. Yani Mourinho'nun bir saniye. Mourinho tabii bizim Fatih Terim'den sonra hani çıkıp işte aman da ne güzel işte arkadaşız ama Türk futbolunda böyle şeyler yok, tam da yok falan demiş olabilir. Ama ben sanki burada Frank Rijkaard'ın özellikle gidişi biraz böyle hani hayal kırıklığı vesaire böyle bir yorum yaptı mı hiç hatırlamıyorum. Halbuki hatırlamam lazım ama gerçekten hiç hatırlamıyorum. Advocaat değil. Şimdi oradan döndüm. Ben Frank Rijkaard diyorum. Emin değilim ama son karar.
Hemen bakıyoruz.
Evet.
Vay! 3'te 2.
Abi,
Sen bu sorulara daha önceden baktın değil mi cevaplarına Yaman?
abi kağıda yazdım şu an.
Vay.
Hani A, B, C, D <laughs> oradan bakıyorum.
<chuckles> Çok güzel rol yapıyorsun. Beni durdurmak için tabancaya ihtiyaç duyarlardı. Ama Messi'yi durdurmak için makinalı tüfeğe ihtiyaç var.
Hayda.
Tamam, bu Arda.
Bu ne abi?
Abi şıklara bakmamıza gerek yok. Bunun cevabı Arda Turan'dır.
Arda Turan değil mi? Böyle hani şey bu Messi'ye şey diyor böyle hani koltuğa silah atıyor.
<chuckles>
İstiyorsan vur beni. Hani eğer çalım atacaksan beni vur.
<chuckles> Evet, Saviola mı bu demiş, Ronaldinho mu demiş, Stoichkov mu demiş yoksa Maradona mı demiş bunu?
Abi tabii ki Maradona, çok basit bir soru olmuş bu. Çünkü zaten hatırlıyorum böyle bir şey dediğini. Son kararım Maradona.
Hı hı.
Yani farklı bir şey çıkarsa. Ah! Ah!
Saçmaladı yani. Quiz.
Abi bunu Maradona dememiş miydi ya? Bir saniye arkadaşlar. Sorulara şeye gideceğim ben. ÖSYM'ye <laughs> kedi şikayette bulunacağım.
Evet. <chuckles>
Peki tamam.
Evet.
Çok çok şey cesaretli konuştum.
Yine iyi gidiyoruz. Moral bozmayalım. Moral bozmayalım, iyi gidiyoruz. Eğer bir takım küme düşerse futbolcular gider.
Peki.
Adamlar kalır.
<laughs> Adam, adam team kanalını.
<laughs> Abi onun cevabını sen <laughs> Arda demek zorundasın ya. <chuckles>
Bence Alp biz bunu kanalın description'ına yazalım. Eğer bir takım küme düşerse futbolcular adamlar kalırı description tarafına yazalım biz.
Evet.
Kanalın açıklamasına.
Abi çok iyi değil mi? Biz bilmiyoruz arkadaşlar böyle bir soru olduğunu ama bunun yazarı bizi çok iyi anlıyormuş demek ki. Yani Arda Turan olsa da olmasa da bu sorunun cevabı bence müthiş olmuş.
Bence bir
Yani şıklarda Arda Turan olması.
abi Arda'ysa zaten inanılmaz.
Adam!
Yani Arda'ysa şu anda ben yani videonun hani doğru noktası, hatta ben izleyicilerimizden de şunu rica ediyorum burada bizi izleyenler.
<chuckles>
Yorumlara bu tarz böyle cümleleri yazsanıza bize. Hani böyle adamlıkla ilgili yani. Hani onları seviyoruz biz çünkü onları Evet, bekliyoruz onları.
Kamyon arkası da olabilir. Evet.
Abi ben burada yani kusura bakma ama diğer tarafları hiç şey yapmadan Arda Turan şansımı denemek istiyorum. Tamamen eğlencesine.
Kusura bakma, alkışlıyorum Yaman. Bu soruyu yanlış olsa bile var ya, doğrusu bu. Arda Turan.
Abi en adamı o. İçlerinde adam gibi adam o çünkü.
Evet. Adam bakıyoruz. Açıyoruz.
Ve Nedved <laughs> Adam Team'in yeni üyesi Nedved oluyor.
Aa, ne dedi?
Nedved'le birlikte video çekeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Abi nasıl ya? Nasıl Nedved? Allah Allah.
Abi Nedved biliyorsun Acun, Nedved, Arda, Burak, Nedved yine.
<chuckles> Adam, adamlar bu Arda bunun kitabını yazmıştır ya. Nasıl Nedved?
Abi ben Arda'nın yerinde olsam hemen Nedved'i ararım. Sabahın altısında o kulüpte böyle kavgada falan Nedved de o zaman hani orada saçlarıyla dolaşır.
Evet. <laughs> Ya ama o yazar nasıl koymuş Arda Turan'ı şıklara abi? Yanıltıcı.
Abi Arda Turan ya.
Hı.
Tuzak soru. Neyse.
Sonraki sorumuza geçiyoruz. Yıldızlarla çalışmak zor değildir. Zor olan daha az yetenekli olup kendisini yıldız sananlarla çalışmaktır.
Doğru. Doğru bir cümle bu. Ama kim söyledi?
Güzel bir kim söylemiş acaba? Kaliteli isimler söylüyor. Yani var zaten şıklarda.
Evet ama işte kim?
Güzel bir cümle.
Yani ben burada şöyle diyeceğim. Fatih Terim böyle bir şey söyleyebilmiyorum. Fatih Terim değil diye düşünüyorum. Hiddink de değildir diye düşünüyorum. Klopp'la Lucescu arasındayım ama ben galiba Lucescu diyeceğim ya. Emin değilim ama son kararım.
Tamam. Lucescu'ya bakıyoruz. Aa, doğru mu? Ve hayır. Hiddink.
Abi ben ceza yiyeceğim ya. Bu nedir abi?
Ben 3 tane mi bildin Yaman şu ana kadar?
Vallahi saymadım ama galiba ceza yiyeceğim ya.
Tamam, tamam. Tamam.
Gerçekten gidiyoruz yani. Bu arada cezaları nasıl belirlediğimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda sizden en fazla like alan cezayı yapacağız. Yani bu zamana kadar diğer bölümleri izleyin.
Evet.
Öyle bir şey olmadı ama galiba oluyor. Bir ilki gerçekleştireceğiz.
Yok yok ya, iyi gidiyorsun Yaman. Hiç öyle düşünme.
Evet.
Sarri'nin çok stresli olduğunu söyleyebilirim. Günde 5 paket sigara içiyor. Başka diyecek bir şey yok. Teknik direktör olmak çok stresli bir şey. Ben olamam diyen oyuncu kimdir?
Sarri kim abi? Sarri'yi biliyor musun?
Hazard mı, Mertens mi, Cavani mi yoksa Fabregas mı?
Ben cahil cahil bir soru soruyorum.
Abi,
Sarri kim?
abi şimdi bunu bana sorma. <chuckles> Ya hangi,
Cahillik tamam. Adam Team Cahiller kanalı.
hangi takım hocalığını yaptı hatırlamıyorum.
Abi o zaman zaten atacağım yani ben bunu şu anda. Çünkü ben de Sarri'nin ne yaptığını bilmiyorum yani.
Direktör de.
Abi bu tarz bir cümleyi valla şey söyler herhalde ya. Fabregas söyler ya. Fabregas olsun abi. Hadi. Emin değilim ama son kararım.
Ben de Hazard olmadığını düşünüyorum ama diğer üçünü bilmiyorum. Bakalım Fabregas. Ah, Mertens.
Mertens'miş abi. Ne bileyim ben hiç yani bilebileceğim bir soru değilmiş.
Bir sonraki sorumuzdayız. Beni futbol oynuyor zannetmeyin. Benim yaptığım şey sevgilimle 90 dakikalık dilimler halinde zaman geçirmek. Futbol bir aşktır. Ben de ona aşık olanlardan biriyim.
Ya bu çok romantik ya. Wagner Love yani.
Vay, Wagner Love mı demiş?
<laughs> Direkt Love yani. <laughs>
Bafetimbi Gomis mi demiş? Cenk Tosun mu demiş? Yoksa adamların adamı Burak Yılmaz mı demiş?
Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Net bir şekilde adam gibi adam Burak Yılmaz değildir.
Evet.
Cenk Tosun değildir. Bu ikisi yani yine Türkiye'ye endeksli söylüyorum. Yani böyle açıklamalar yapsam manşet olursun. Çünkü "Öyle dedi, aşk dedi işte falan diye böyle garip bizim millet sevgilim dedi falan diye.
<chuckles>
O yüzden çok zannetmiyorum Türk oyuncular olduğunu.
Evet.
Yani ben burada galiba Wagner Love hani kafa karışık. Love ya. <laughs> Hani oraya onu koymuşlar. Buffett'in Bigomis demek istiyorum ben bunda. Son kararım.
Güzel bir yaklaşım. Bakıyoruz.
Abi öf! Wagner Love da yani soyadının hakkını vermiş ya.
Wagner Love <chuckles> Aynen. Bir sonraki sorumuzdayız.
Gidiyorum. Yardımcı ol ne olur Mehmet Ali Bey ya.
Abi olmaya çalışacağım. Gerçekten şu ana kadar ben de bilmiyordum. Çoğu insan İstanbul'un trafiğine laf söyler ama ben düşünecek zamanım olduğu için trafiği seviyorum diyen
Ne alaka bu spor yorumu.
zeka küpü hangisi? Ryan Donk mu? Pepe mi? Alex de Souza mı? Babel mi? Trafiği seven
Abi bunu bilmem lazım. Şimdi Ryan Donk böyle boş bir cümle etmiş olabilir. Yani o
şey, seks partisinden önce.
evet sıkıldım hani.
<chuckles>
<laughs> Sonra ama onu düşünüyor. Sonra trafiği çünkü hani sonu seks partisine varacağı için.
Evet. <chuckles>
<laughs> Ya bunlar bu arada yalanlandı yani şimdi.
Evet, doğru.
Kanalımızda şey olmasın yani. Espri yapıyoruz. Neyse Pepe değildir. Yani Ryan Babel bu arada yine boş konuşuyor. Babel'le Donk çok şeyci bu arada. Sosyal medyacı falan böyle bu tarz bir cümle edebilirler. Ama ben yine burada değişik bir şey yapacağım. Türkiye'de çok uzun süre kaldığı için Alex de Souza trafikten gerçekten bilir yani ne demek olduğunu. Hani Alex'in ben böyle bir cümle kurabileceğini düşünüyorum bir röportajda. O yüzden Alex de Souza diyorum.
Hımm.
Son karar.
Mantıklı, mantıklı hemen. Bakalım doğru mu? Vay, bildin.
Abi ama toparlamayacak bence. Neyse. Hı.
Bakalım. Türkiye'ye yabancı teknik direktör getirmeyin. Ben Türkçe anlatamıyorum. Onlar nasıl anlatacak diyen hoca kim? <chuckles> Türkçesi çok iyi olmayan bir hoca olabilir.
Ay vallahi bir tahminim var ama.
Samet Aybaba mı? Yılmaz Vural mı? Ertuğrul Sağlam mı? Aykut Kocaman mı? Benim buna bir cevabım var kafamda.
Vallahi Yılmaz Vural değil mi?
Evet.
Cevabım.
<chuckles>
Yani Yılmaz Vural ben de demek istiyorum ama böyle bir hani Samet Aybaba da hani böyle hani bir babacan yani.
Evet, aynen.
Yani iki babacan.
Aynen. İkisi de olabilir ama Yılmaz Vural'dır diye düşünüyorum ben. Sana
Ben de Yılmaz Vural son kararım demek istiyorum buna.
bakalım Yamancım. Umarım doğrudur.
Ah güzel.
Helal, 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 helal.
Evet. Yaklaşıyoruz sona.
Şimdi yine bir teknik direktör sorusu. Bizim taraftarımız asla Galatasaray taraftarı gibi olamaz. Kimse böyle bir taraftar grubu önünde oynamak istemez diyen hoca kimdir? Abdullah Avcı mı? Arsene Wenger mi? Philip Cocu mu? Yoksa Javier Irureta mı?
Abi direkt bas. Ben burada düşünmem. Wenger.
Wenger mi demiş? Basıyoruz.
Wenger abi. Bas bas bas.
Basıyoruz.
Aa, işte bittim. Beni bitiren soru oldu.
Irureta. Elmander gibi 10 tane oyuncum olsun, diğerleri de 16 yaşında çocuklar olsun, dünyanın her ülkesinde başarılı olurum diyen kişi kimdir? Fatih Terim mi?
Hmm.
Hasan Şaş mı? Fikret Orman mı? Aziz Yıldırım mı?
Yani bu çok iddialı bir cümle. Fatih Terim'in bir oyuncu için bunu deyip sonra 10 tane oyuncu, o diğerleri 16 yaşında çocuklar olsun falan.
Evet, evet.
Yani belki Elmander oynamadı, oynadıktan sonra kurmuş olabilir ama Fatih Terim'in de çok böyle bir şey kurduğuna tanıklık etmedim yani. Bu çok böyle bir oyuncuya fokus. Hasan Şaş diyeceğim ama yani gerçekten galiba ben hani bu quizde
Mantıklı. Mantıklı bir yaklaşım.
gidiyorum.
Ben de sana katılıyorum. Bak.
Hasan Şaş. Ama mantık işlemedi be abi. Baksana durumumuza.
Yes. Yes be. Oldu.
Vallahi çok kritik.
Sonraki sorumuzdayız. Şu an kaç tane sorumuz kaldı bilmiyoruz çünkü saymadık arkadaşlar ama en sonda göreceğiz tıkladığımız zaman.
Evet ama gelecek birazdan o. Evet.
Genç Türk futbolcular daha çok çalışmalı. Çalışmıyorlar demiyorum ama bakınca Türkiye'de çok iyi tesisler var, her türlü imkan var. Bazen bir yerde bu iş olmuyor, bir yerde sıkıntı yaşanıyor. Bence bu çalışma isteğinin eksikliğinden deyip Türk genç futbolcuları ezen oyuncu kimdir?
<laughs>
Bayor mu? Hleb mi? Sneijder mi? Yoksa Alex de Souza mı?
İki tane şeyim var. Adebayor'la Sneijder arasında kaldım.
Ya Hleb zaten hiç konuşmaz abi.
Yani çok.
Onun ben konuştuğunu hatırlamıyorum.
Peki bir şey diyeceğim. Bana bu soruda artık yardımcı ol bak hiç şey yapmadın. Sen ne derdin buna?
Bence ben de sana katılıyorum. Souza ve Alex Hleb dememiştir. Aynı %50 %50 ona katılıyorum. Ben herhalde abi ama gerçekten 50-50 olduğum için yani düşüncemi söylemek istemiyorum sana. Seni yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Tamam, ben şöyle diyeceğim. Sneijder diyeceğim çünkü onun gerçekten Drogba ile birlikte böyle birkaç röportajını hatırlıyorum. Yani Türkiye'deki işte oyuncuların çalışma eksikliğinden bayağı bir böyle şey yapıyorlardı. O yüzden ben Sneijder eminim, son kararım diyorum.
Güzel bir yaklaşım Yaman. Yine beğendim bu yaklaşımını. Bakalım.
Adebayor abi işte ya tutmaması şeydi.
Evet.
Bu son soru herhalde büyük ihtimal.
Şans.
Bunu bilmem lazım ya.
Ben doğuştan Fenerbahçeliyim. Böyle geldim, böyle gideceğim. Türkiye'de başka bir kulüpte oynamayı düşün.
Şarkı sözü gibi.
Böyle geldim, böyle gideceğim.
<laughs> Abi,
Türkiye'de başka bir kulüpte oynamayı düşünmüyorum. Ben gönülden sözleşmeliyim. Abi neler diyor adam böyle.
abi Burak Yılmaz mı acaba?
Sonra da böyle kolunu jiletlemiş abi.
Hani Burak her takım için bunu söylüyor ya. <laughs> Burak mı söylüyor?
<chuckles> Benimle sözleşme imzalarlarsa kalırım. Biz böyle geldik, böyle gideriz. Abi böyle jilet üstüne, böyle ağzında bir jilet var böyle bunu konuşurken.
Çok bariz değil mi?
Evet.
Şıklarda da bağırıyor.
Elvir Baliç, Volkan Demirel, Hasan Ali Kaldırım, Alper Potuk.
Abi vallahi yani artık bu da yanlış çıkarsa ben bu quiz şey diyeceğim ya, şaibeli Volkan Demirel diyorum yani artık.
Geldik böyle gidelim. Volkan Demirel değilse var ya, sen ceza almıyorsun abicim. Yani bu Volkan Demirel olmak zorunda.
Evet ya, gerçekten Elvir Baliç falan çıkmasın abi artık ya.
<chuckles> Bakalım. Evet, evet.
Ama ben
Adam, adam, adam Volkan.
adam
Volkan'dan zaten öyle bir şey bekler. Biz böyle geldik, böyle gideceğiz.
<laughs> tam adam adam gibi adam ya.
Diego, bu arada ironi bu arkadaşlar. Yine bu.
Tabii abi anlamıyor. İroni adam team diyoruz, dalga geçiyoruz. Neyse.
Diego Simeone'ye benzetilmek gurur verici ama ben Antonio Conte'ye de kendimi görüyorum. <laughs> Şu an bana göre dünyanın bir numarası. Bunu diyen
Igor Tudor.
<chuckles> abi bunu diyen Igor Tudor mu Hikmet Karaman mı diyeyim?
<laughs>
Yani o Terim ve Güneş'in bunu deme ihtimali %0'ın da altında yani.
Abi. Abi Hikmet de demez ya. Hikmet Fatih Terim'e benzetiyorum der.
<chuckles>
<laughs> Igor Tudor son kararım diyorum.
Tudor demiştir ya, bunu sen nasıl dersin, sen nasıl bir eziksin diyorum.
Abi Tudor yani gerçekten demiştir ya.
Bakıyoruz.
Tudor abi, Tudor tabii ki abi.
<laughs>
Net Tudor. Bu arada sorular bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Biz sonsuza mı gidiyoruz da?
Evet. Az kalmıştır ya.
Neyse.
Bir iki tane kalmıştır max.
Evet.
Fenerbahçe'ye geldiğimde evvelinde aslında yanlış yerde oynatılıyordum. Hep ön libero'da oynatılmayıp 22 yaşımda sağ veya sol bek oynatılsaydım kesin olarak söylüyorum çok rahat Real Madrid'de oynardım.
<laughs> Yine Fenerbahçe'ye gömmüş burada da kim gömdüyse.
<chuckles> Aa, bu da abi bu çok kolay. Bu çok kolay. Revivo mu, Josef de Souza mı, Fatih Akyel mi, Ümit Özat mı?
Abi çok net ya diye düşünüyorum.
Abi Ümit Özat.
Evet.
Son kararım diyorum.
Evet. Ve bu böyle bir şey de anca Ümit Özat söylerdi. Yine böyle adamlıktan devam ediyoruz.
Evet, net yani bu kolay.
Adam. Adam.
Evet. Adamlık geldi mi? Geldi.
Evet.
Geldi. Ve
Abi niye hiç şaşmıyor bu Volkan Demirel, Ümit Özat?
abi adamlar niye şaşsın? Adam adam olmak ön planda orada şaşmaz adamlık.
<chuckles> Tamam. Türkiye'de en çok beğendiğim yabancı futbolcu Fenerbahçe'den Dirk Kuyt. Beğenirim Kuyt'ı çünkü Kuyt'u <chuckles> Kuyt öyle yazmış.
İyi gol, iyi golcüdür.
Beğenirim Kuyt'ı çünkü iyi golcüdür. Yerli ise Tarık Çamdal.
Tarık Tavşan. <laughs> Bu ne abi?
<laughs>
Ali Koç.
Bunu diyen <chuckles> Bunu diyen o zamanın zaten dört büyükler başkanları Ünal Aysal mı demiş, Ali Koç mu, Sadri Şener mi, Yıldırım Demirören mi?
Ali Koç diyorum ben. Saçma yani. Yani o zaman Ali Koç başkan değil ama Ali Koç'u buraya koyduklarına göre bir burada bir bit yeniği var yani. Hani Ünal Aysal dediyse bir skandal yani.
<chuckles>
Sadri Şener'le Yıldırım Demirören böyle bir şey yapmaz. Ama Fenerbahçe'den bak ha. Fenerbahçe'den dikkat.
Evet.
Abi çok ilginç yani ben bunu gerçekten şey yapmak istemiyorum ama galiba Ünal Aysal diyeceğim ya. İnanamıyorum böyle bir cümle kurduysa.
Ya Aysal ve Ali Koç zaten. Ben de çok %100 katılıyorum ve evet güzel bir yaklaşım.
Aysal. Aysal abi son karar.
Bakalım demiş mi gerçekten böyle bir şey?
Abi Yıldırım Demirören mi demiş ya bunu gerçekten.
<chuckles> Tabii ki Yıldırım Demirören ya. Yine aslında mantıklı.
Ne alaka abi yani Fenerbahçe'den kayıt.
Abi şu an düşündüğünde çok mantıklı gelmiyor mu ama bunun Yıldırım Demirören olması?
Abi mantıklı da ne alaka bu kadar saçma bir yorum ya.
Tüpçü.
Gerçekten ilginç yani. Neyse.
Bir sonraki sorumuz son da olabilir. Her an son sorumuz da olabiliriz. Bilmiyoruz.
Evet.
Barcelona'da hocalık yapmak çok kolay. Orada hoca olsam kulübede sigaramı yakıp keyif yapardım. <chuckles> Bunu kim demiş?
Hayda.
Sergen Yalçın mı? Yücel İldiz mi? Fatih Terim mi? Tigana mı?
Arda Turan yok mu ya? Prosu yakıp hani keyif keyif prosu.
<chuckles> Evet.
Abi bir kere Fatih Terim asla değil yine. Yani Tigana bence saçma burada. Yücel İldiz ben Sergen Yalçın diyeceğim ya. Sergen abi. Bunu Sergen söyleyebilir anca.
Güzel, güzel, güzel. Ben de beğendim cevabı.
Bu dördü arasında.
Cevabını beğendim.
Evet.
Evet, evet. Ve bir soru daha bakalım.
Bu nedir ya?
Barcelona'da oynarken maçlardan önce seks yapar ve sahada yararını görürdüm. Yani spor X yani.
Yararını başka şekilde okudum bu arada. Hani neyse. <laughs> Sonradan <laughs> şey,
<chuckles> Yok, o kelimeyi söylemeyelim Yaman <chuckles> O kelimeyi söylemeyelim.
<laughs> Evet ama ben öyle okudum yani. Seks yapar ve sahada yararını görür.
<laughs> Ya, sahada yara.
<laughs> Evet.
Aa, evet. Ne düşünüyorsun? Yararını gören kim? Dani Alves mi? Henry mi?
Yararını gören büyük ihtimal
Ronaldinho mu? Deco mu?
Abi yararını gören büyük ihtimal burada hani böyle
Bence Dani Alves değil mesela.
ya ben bir yukarı çıksana şeyi görmeye çalışıyorum. Sorunun başında bir şey var mı? Yukarı.
Barcelona'da maçlardan önce.
Ha. Of, çok zor yani ama ben Henry diyeceğim ya.
Ha. Var ya, katılıyorum sana bak. Bunu Henry dediğin bakalım.
Henry diyeceğim abi. Ah işte Ronaldinho olabilirdi.
Ve bir sorumuz daha. Basın sigara ve alkolün performansımı düşürdüğünü söylüyorlar. Attığım her golden sonra onların şerefine içiyorum diyen Messi mi? Ha, Messi olmasa imkansız. Messi mi, Wilshere mi, Nainggolan mı, Mario Balotelli mi?
Abi hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Yani Balotelli inanılmaz derecede disiplinsiz bir adam olduğu için Balotelli son kararım.
Evet, evet, evet.
Hiçbir fikrim yok çünkü diğer üçüyle ilgili.
Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Bence doğru bu.
Hı.
Evet. Helal.
Evet, kaç aldım?
Bakıyoruz. 10 ve
10-20 son soruda. <laughs>
yaptın. Benle aynı notu aldın.
Abi bu nasıl oldu ya?
Müthişsin.
Bu nasıl oldu ya?
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız videonun başında demiştik ki 20 sorunun en az 10'unu bilirse cezadan kurtuluyor.
İnanılmaz. Evet.
Yani tebrikler Yaman. O son soruyu bilemeseydin ceza yiyecektin. Ne düşünüyorsun?
Valla abiciğim şöyle söyleyeyim. Yani gerçekten hiç beklemediğim bir şey oldu ya. Hani ben son soruyu da öylesine şey yaptım. Ama işte bu Emre Akbaba'nın son haftalardaki o son dakika golleri gibi oldu yani. Böyle arada iki tane üç tane böyle soruyu bilerek cezadan kurtuldum.
Evet. <chuckles> Evet, evet. Evet.
Neyse, güzel keyifli bir şeydi. Teşekkür ederim bu quiz için. Bu arada bu quiz videolarını beğeniyorsunuz. Biz de analitiklerden bakıyoruz yani. Quiz videoları gelmeye devam edecek. Aynı zamanda yorumlara...
Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.
Efendim?
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun. Yorumlara yazın kaç soruyu siz bilebildiniz diye. Onda da biz cevaplar yazıyoruz. Adam Team kanalının 3-4 günde bir gelen videolarını da takipte kalın lütfen. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.